Merhaba. Şimdi karne hediyesi olarak hediye alacağız. Hadi geçelim o zaman.
Hadi geçelim.
Ne kadar yükseklik var.
Biz bugün Ece ile Meydan A V M'ye geldik.
Sanki burada ama sanki buradan aşağı düşeceğiz.
Nereye?
Şuradan aşağı düşecek. Çünkü yükseklik var.
Hı.
Dur bakayım gene. Vay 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 diye döneceğiz şöyle.
Hadi gel bu tarafa. Geç.
Elimiz böyle sallanıyor ya. Sallanıyor. Sanki öyle dönüyor.
Evet. Aa, bana bak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler şimdi geldik burası. Şimdi almaya gidiyoruz. Şimdi şimdi nerelere gideceğimizi bilmiyorum ama bilmiyorum. Benim istediğim bir tane oyuncak vardı. Onu bulacağım artık. Bulabilirsem yine de artık hiç bulamıyorum ki.
Ece bana dön.
O zaman kitap okuyormuş gibi.
Okuyormuş gibi değil. İşte buradan işte defter seç kızım. Kendine bak, orada bir sürü defterler var.
Ne kitabı var? Duydum. O yeni kalemler koymuşlar. Bunu alacağım.
Bak burada da bir sürü kitap, defter var. Bak aşağılarda var. Ay şapka düştü.
Nerede?
Sana demedim. Hadi gel istiyorsan biraz ilerle.
Günlük için böyle yazmış. Günlük için bence şey alabilirim. Değişik bir kitap buldum ya. Ne kadar güzel. Bak şöyle bir sarı. Şöyle bir sarı.
Tamam.
Sarışın bir tane buldum.
Bunu istiyorsun.
Hı hı.
Tamam, alalım.
Ben bunları niye bırakmıyorum elimden? Galiba şuna kıymışım ben.
Hı.
Ben şuna kıydım galiba minak.
Bak evde ders yapmak için alacağız. Bu yani
Şu ikisi.
olur mu olmaz mı bilmiyorum.
Ben bir tane ders yapmak için alacağım bir tane de. Onlara yazmak için. Tamam. Bir tane bunu yazmak için. Birisine de bak buldum.
Bu taraftan bakalım o zaman.
Yazmak için, kullanmak için buldum bir tane.
Tamam.
Ben bunu yazmak için kullanmayacağım. Şunu yazmak için kullanacağım. Çünkü buna yazılmaz. Buna yazılır.
Hı hı.
Çünkü ne olursa şimdi birbirine karışır, sayfalar karışır değil mi anne?
Gel. Hı hı.
Bak buna, bunu ne için kullanacağım söyleyeyim mi? Çünkü bunu İngilizce için kullanacağım. Bunu bunu Türk bunu Türkçe yazacağım.
Tamam.
Öyle olacak. Ben çünkü biraz böyle olmak istedim. Şimdi de bir şeyler bakacağım ama şimdi Decathlon'a gireceğiz şurada. Şimdi girelim o zaman.
Evet. Evet, Decathlon'a gidiyoruz.
Evet. Çok güzel şeyler aldık. Eve gidince size göstereyim.
Evet. Hadi gel, yürü yürü bu taraftan.
Bir tane Decathlon var.
Ne alacaksın sen Decathlon'dan Ece?
Bilmiyorum.
O DeFacto. O değil. İleride.
Decathlon aslında bu olması lazım. Gördüm. Anne, anne beni sinir etmişlerdi ya.
Ne? Hı hı.
Arkadaş sinir etti.
Hı hı.
Ne kadar zor bir gün geçti. Gidip gel, gidip gel, gidip gel, gidip gel. Şöyle şöyle, şöyle şöyle, şöyle şöyle, şöyle.
Gidelim mi?
Nereye?
Decathlon'a.
Tamam.
Hadi. Hı. Hızlı yürü. Seninkinin aynısından.
Evet, ben bunu giyeceğim sonra süreceğim. Süreyim mi?
Hayır, gel biraz bakalım neler varmış.
Süreyim.
Tamam sonra tamam.
Yanına biraz süre süre. Arkadaşlar ben paten sürüyorum.
Bu, bu tarafa bir tane bir kere gitti gel.
Sen bunu Evet sen hadi sen şey sür Efe. Bisiklet sür. Bisiklet. Ay git lan.
Şimdi şuraları gezeceğim, gezeceğim. Şimdi arkadan şöyle geleyim mi?
Ha, pardon.
Arkadan şöyle geleyim mi?
Tamam.
Geliyorum. Arkaya geçip geliyorum. Sen orada kal anne. Sen orada kal. Şöyle çıktım geldim.
Hmm.
Ama sen beni göremedin çünkü orası insan doluydu.
Evet.
Şimdi insanlara belki şey sürebilirim.
Tamam, bir tur oraya git gel.
Direksiyonu ne tarafa gidiyor? Yönüne bakacağız. Önüne bak.
Ben biliyorum diyor da. Çünkü ben yürüyerek bakarım. Şaka şaka.
Hadi gel Ece. Anneciğim gel.
Anne. Gel sana
Poşetler var orada.
Ne?
Poşetlerimiz var orada.
Tamam. Orada süreyim o zaman. Haydi sürüp gel.
Hadi gel. Şimdi Ece yemeğini yedi, bitirdi. Biz de eve gidiyoruz.
Evet, ben çok canım kola çekti, kola içiyorum.
Evet. El salla şimdi.